Evet arkadaşlar merhabalar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir, her şey yolundadır. Şimdi on üç Nisan'da bir dolunay var. Önemli bir dolunay. Şimdi bu dolunay piyasaları kişisel olarak bizi nasıl etkileyecek? Bundan biraz bahsetmek istiyorum. Şimdi Terazi burcunda bir dolunay olduğu için Spica kavuşumlu. Spica diye bir sabit yıldızımız var. Ee, sabit yıldızımız var. Bu ün, nam, şan, şöhretle ilgilidir. Güzellik ve estetikle ilgilidir. Özellikle piyasada şu anda birçok insan belki de estetikle ilgili bazı şeyler yapmak istiyordur. Ee, yani kendi özellikle yükselen teraziler bu aralar böyle bir estetikle ilgili bir gündemleri olabilir. yirmi Nisan'dan sonra yapmanız daha mantıklı e, diyorum. Venüs de düze geçsin. Venüs şu anda çok es yani dur, durağan pozisyonda e, diyorum. Gerçi e, yani burada kişisel haritanıza göre durum değişir. E, sadece Venüs'ün düze geçmesi genel anlamda değil. Kendi kişisel haritanıza da bakmanız gerekiyor e, diyorum. Bunun yanında şimdi tabii olay sadece estetik değil arkadaşlar. Terazi burcu adalet demek. Şimdi adaletle ilgili çok önemli e, gündemler. Şimdi burada bir bumerang kalıbı görmekteyiz arkadaşlar. Gökyüzünde bu dolunay esnasında hemen şöyle çizerek anlatacağım. Ekranımda paylaştım. Bakın burada ay güneş karşıtlığı olurken burada bir dolunay, bu dolunay esnasında bir bumerang kalıbı görmekteyiz. Yani bumerang bir dolunay. Yani bu e, e, olayı kendine çeviren e, yani ya da eskiden olan bir gündemi tekrar gündeme getiren bir etkisiyle de, yani mesela geç e, bu bir ay içerisinde, bir ay önce ya da bu bir aylık süreç içerisinde yapılan bazı adaletsiz olaylar e, tekrar gündeme gelebilir, e, sorgulanabilir e, vesaire gibi e, düşünebiliriz. Bunu kişisel hayatımızda e, son bir aydır yapmış olduğumuz bazı dengesiz hareketler veya ilişkilerimizde bazı tutarsız hareketler veya adaletsiz girişimler varsa bu gündemleri tekrar önümüze koyabilir kişisel olarak. Ama bu toplumsal olarak kolektif enerjiye baktığımızda da şu anda adaletle ilgili çok ciddi bir vurgu görmekteyiz. Bu ekonomi piyasalarına da piyasaların dalgalanması şeklinde e, kendini ortaya çıkartacak arkadaşlar. Şimdi mesela örnek e, piyasada ne olabilir? Burada bir dalgalanma oluşturabilir. Şimdi mesela örnek nedir mesela? Bitcoin üzerinden konuşalım. E, mesela Bitcoin üzerinde neler yapabilir? Şöyle gelelim. Boşa alalım. Kafanız karışmasın. Şuraları kapatalım. Evet. Ee, bakın piyasa bir düşüyorum dedi ee, arkadaşlar. Bir düşüyorum dedi. Tekrar yukarı aldı kendini. Şimdi burada e, bu piyasalar üzerinde mesela Bitcoin'de nasıl etkileşim yapıyor? E, bu Bitcoin'de şu şekilde bir hamle görebiliriz. Yani e, dolayısıyla ben bunu zaten size Nisan e, en son benim yayın kanalımdan takip ederseniz bunun böyle olacağını, biz bir doksan dört bin doksan yedi bin bir yukarı çıkıp tekrar geri gel, yani burada bir yatay bir piyasa sergileyebilir e, arkadaşlar. Ama Mayıs ayına dikkat, bakın sizi Mayıs ayı konusuna uyarıyorum.
Onu belirteyim. Buradaki düşüşün sebebi Trump'ın yaptığı saçma sapan e, açıklamalar oldu. Biliyorsunuz gümrük açıklamalar oldu. Sonradan geri adım attı vesaire. Bakın burada bu dengesizliği e, piyasada görüyoruz. Burada özellikle altın piyasasını önem, e, yani önemsemenizi öneriyorum e, arkadaşlar. Altında bakın bir geri düşüş vardı. Sizi bu konuyla ilgili e, kanalımda da uyarmıştım. Altın düşüyor, sakın düşüyor demeyin. Altın çıkacak e, diye e, sizi bu konuyla ilgili uyarmıştım. E, ve bu bir al fırsatıdır demiştim ve altın bir anda tepeye çıktı. Daha da çıkacak arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. E, altın şu anda Venüs retro olduğu için, e, yani S pozisyonda olduğu için yirmi Nisan'dan sonra altını bak bak peygamber gelsin, feriştah gelsin bu altını durduramaz. Ee, ekonomi piyasası ile ilgili özellikle bankacılık sektöründe dünya çapında çok büyük krizler meydana gelecek ve özellikle e, Trump e, e, zorlanacak. E, mesela e, arkadaşlar çok gergin bir e, e, Mayıs ayı geçireceğiz. Hazır olun. E, bunun ilk tohumlarıdır Nisan ayı ama Nisan'ın bu bu dolunay olumlu bir dolunay. Aa, ama sana tekrar gündemi gündeme getiriyor. Yani diyor ki bir dakika diyor ya. Sen ne yapıyorsun diyor oğlum. Sen bir gel bakalım buraya diyor. Ee, ne yaptık? Trump geri adım attı. İşte birçok işte ne bileyim Türkiye'de bazı olaylar oldu. Sokaklar karıştı. Ee, bir sürü çocuğu içeri aldılar. Size o çocukların da salınacağını söylemiştim. İşte bir kısmını salmışlar, bir kısmını hepsini salacaklar. Hatta ben iddia ediyorum İmamoğlu'nu da salmak zorunda kalacaklar. Çünkü kaos giderek büyüyecek. Çünkü bu, bu bumerang kalıplı bir e, dolunay. Yani tabiri caizse ektiğini biçersin veya yani e, söylediğin şeyler ya da yaptığın şeyler adaletsizse bu dolunay da çok feci sorgulanır. E, ve dolunay olduğuna bakmayın. Çünkü arkadaşlar bu dolunay noktası çok feci tetikleniyor. Bakın burada Satürn Koç burcuna girecek yirmi altı Mayıs'ta. E, yirmi altı Mayıs'ta ve bu piyasayı sorgulayacak tekrar. Ve fantastik e, şeyler görürse basar tokadı yani. Tekrar geri çıkıyor iki bin yirmi altı. Bakın bu olay aslında Nisan ayında verdiğiniz kararlar aslında kişisel olarak bakarsak, kişisel olarak kendi hayatınıza şöyle bakarsanız arkadaşlar, şu Nisan ayında yirmi Nisan'a kadar özellikle şu anda gündeminizde olan konuların Şubat ayına kadar, iki bin yirmi altı Şubat'a kadar aslında dönüp dönüp geldiğini ve gündeminizin hep aynı noktada geçtiğini göreceksiniz. E, aşağı yukarı yani tabii ki kişisel haritaya göre değişir ama o şu an düşündüğünüz konulara veya planladığınız konulara çok dikkat edin. Çünkü Merkür Neptün'e doğru da gitmekte. Merkür Neptün'e doğru giderken e, bu biraz fantazi demek arkadaşlar. Yani bu dolunay esnasında bu dolunay birazcık ortaya çıkaran bir enerjidir e, ve sonuçlandıran bir enerjidir. Merkür Neptün'e doğru gittiği için aslında ilahi anlamda bu böyle biz bunu hani dua vakti, dilek vakti dilediğiniz ama dileklerinize dikkat edin. Satürn o dilekleri tetikleyecek. Nasıl tetikleyecek? Fantazi kuranın e, fantazi kurana vurur. Yani gerçekçi olmanız gerekiyor. Ee, özellikle Koç burcunda olduğu için Merkür Koç burcunda çok ayran gönüllüdür. Çok maymun iştahlıdır.
E, böyle hemen hayallerle böyle bir şeyler yapmaya kalkar. Arkadaşlar Satürn orayı yirmi altı Mayıs'ta tetikliyor ve yirmi altı Mayıs'ta önünüzde diyor ki gerçekler ne oğlum, sen ne yapıyorsun diyor. Yani zaten terazi dolunayı var. Yani sen zaten terazi dolunayının etkisindesin. Yani gerçekler nedir? Mesela gerçekler nedir? İşte e, arkadaşlar altının çıkacak olması. Yani hani altın düşüyorum gibi yaptı, tekrar yukarı çıktı falan. İşte Bitcoin e, şimdi mesela bir çıkıyorum gibi yapacak şimdi bak. Şimdi bak. E, bir çıkıyorum gibi yapacak. Millet Allah boğa geldi falan derken zaten boğa bir yere gitmedi arkadaşlar. Bitcoin altmış bin doların altına inse dahi trendi bozmuyor. Yani sen ne diyorsun? Ben sana bunu aylar önce söyledim. Yani böyle bir piyasanın içindeyiz şu an. Dolayısıyla e, trendi bozmuyor yani. Ama yukarı çıkıyor diye bakın. Dikkatli olun. Mayıs ayında çok sert bir piyasa var. E, tokatlarlar yani. Burada güvenli liman olarak tabii ki altına. Ben altını almıyorum. Çünkü ben altının ekmeğini yedim çok. E, yani şu an çok yukarıda. E, dolayısıyla ben kripto tarafında e, anlık e, vurkaçlar yapıyorum. E, ve kesinlikle e, şunu belirteyim. Hani dikkatli olun arkadaşlar bu konuyla alakalı. Hani e, fantazi, yani Merkür Koç burcuna girince altcoin'ler böyle bir coşar yani, tamam mı? Şimdi oraya doğru gidiyor e, ama dikkatli olun, Mayıs ayında o altcoin'ler o coşmayı aşağıya doğru yönle e, döndürebilir. E, o yüzden dikkatli olun çünkü binlerce altcoin var. Bunların para yetişmez. Yani hangini alacaksın, hangi çıkacak? Yani bu Federal Rezerv'ün bastı para Bitcoin'e mi girsin, altcoin'e mi girsin? Yani şimdi burada bakınca bir saçmalık var, bir fantazi var. Bu fantazide tokatlanacak olan kişileri görüyorum ben şu anda, hani direkt Merkür Neptün kavuşumunda. E, dolayısıyla burada çok gerçekçi olmanız gerekiyor. Ha tabii ki Bitcoin'de maliyetlenmek için atıyorum sen seksen beş bin altmış bin boşluğundan e, maliyetlenmeyi göze alırsın. Buralarda beklersin. E, mutlaka yani Temmuz'dan sonra piyasa gerçekten Bitcoin'de bir hareketlilik söz konusu olacak. E, ama burada kısa vadeli plan gütmenizi önermiyorum. Özellikle kripto para tarafında olsanız eğer. E, kısa vadeli e, plan gütmeyin. Yani ya da al sat yapıyorsanız arkadaşlar e, gerçekten işi bilin. Yani işi bilin de yapın. E, bu konuyla alakalı e, kanalıma abone olun. E, size yakında bir duyuru yapacağım. E, hani kısa vadeli al sat yapmak isteyenler için ya da kısa vadeli e, pozisyonları değerlendirmek için e, bir çalışma yürütüyorum. E, kanalıma abone olun. Buradan duyuru yapacağım. Bilginiz olsun. E, şimdi e, arkadaşlar ben kısa vadeli davranıyorum. Ee, özellikle gerçekçi oluyorum. Ee, çünkü gerçekçi olmayı öğretti bana bu hayat. Ee, özellikle son dört aydır. Ee, yok altcoin çok yani coşacak. Yok şu altcoin'ler bu yaptı. Geç bunları abi. Yani geç bunları. Cidden söylüyorum. Yani bu fantazilerle ilerlemeyin. Bak Ben para kaybettim ee, arkadaşlar. Ee, şimdi kaybettiğim parayı geri almaya çalışıyorum vesaire. Problem yok. Yani ben profesyonelim. Yani bu noktada alışıkım. Ee, yani bu işleri yapan kişinin, şimdi para kaybeden kişinin profesyonel olup olmadığını değerlendirmemiz gerekiyor. Eğer değilse çok büyük bunalıma girer. Ee, bu noktada ama e, arkadaşlar e, bu tarz söylemlere fantastik böyle yok işte uçtu kaçtı, şimdi Bitcoin bir anda doksan yedi bin dolar olursa, çünkü şimdi siz hepiniz birden uçup kaçıp yine boş hayallerin içine göreceksiniz. Malı tepeden alıp elinize verecekler yirmi üç yirmi beş Nisan'dan sonra. O yüzden sizi şimdiden uyarıyorum bu konuyla alakalı. Gerçekçi olmaya e, davet ediyorum. Çünkü Satürn e, Koç burcunun, yani Merkür Neptün'le birlikte kavuşacak e, e, arkadaşlar on altı Nisan'da, fakat e, Satürn de oraya yirmi altı Mayıs'ta e, geliyor. Yani diyor ki gerçekleri diyor. Ne diyorsun oğlum sen diyor. Yani gerçekler ortada mı? Tabii ki bu bizim kişisel hayatlarımızda ne demek arkadaşlar? Kişisel hayatlarımızda sen şu anda eğer bir girişim yapmayı düşünüyorsan, zihinsel anlamda bir şey planlıyorsan ve şu anda bir böyle bir hayalini ortaya koymayı düşünüyorsan. Bak mesela örneğin ben şu anda bir e, çalışma içerisindeyim. Bir e, size sunmaya hazırladığım bir çalışma içindeyim. Ve bunu bir gerçekçi bir zemine oturtuyorum. Yani yazılım desteği alıyorum. Bunu birazcık daha hani e, formülize ettim. Kendi Telegram grubumdaki arkadaşlarıma bunu formülizasyonunu anlattım. E, bunu test ettim. Test ettiğim şeyleri ben hayali, hay, hayalimi gerçekçi zeminler üzerine kurguluyorum. Ben size de bunu tavsiye ederim. Ha, e, yani e, özellikle Nisan ayının e, yani özellikle Mayıs sonuna kadar arkadaşlar e, gözünüzü seveyim. Yani size bir arkadaş tavsiyesi, e, gerçeklerden uzaklaşmayın. E, ve adaletli olun arkadaşlar. Dengeli olun. Dengeyi yürüten kazanır burada. E, çünkü çok kalıcı e, projeler yönetebilirsiniz. E, Satürn sadece gerçekçi olmanıza bakar ve adaletli olmanıza bakar arkadaşlar. E, çünkü Satürn böyle bir sembolü vardır. Şimdi Merkür Neptün'le girdiğinde Merkür Koç burcunda değil mi? Aile ayran gönüllü, birazcık böyle maymun iştahlı davranıyor. Neptün'le birlikte çok böyle uçuk kaçık manyak işlere girebilir. O yüzden Satürn orayı tehdit ederek arkadan geliyor. Aynı noktayı tetikleyecek yirmi altı Mayıs'ta. Ve bu iki bin yirmi altı Şubat'ta çok kalıcı bir, bakın bu her neyse, bu projeniz her neyse, bu bir sürü insanın hayatına bakın o, o tarihlerde on altı Nisan'da özellikle sizin planladığınız her neyse arkadaşlar bu ortaya çıkacak. Ve bu ortaya çıkan, çünkü dolunay olduğu için bu çok böyle ünlü bir şey de olabilir. Bakın Spica var ee, arkadaşlar, çok ünlü bir şey de olabilir. Bakın bu e, hayalinizi gerçekçi bir zemine oturtabilirseniz çok güzel prim yaparsınız. Ama gerçekçi bir zemin üzerinde değilse bu tamamen kuru bakır, yani fantazi ise arkadaşlar, hani kusura bakmayın da gerçekler de hani hayaller Paris, gerçekler Eminönü'ne döner sonra iş. O yüzden bu noktada gerçekçi olmanızı da e, öneriyorum ve e, hayaliniz her neyse mantıklı olmanızı öneriyorum arkadaşlar. Merkür Koç'ta e, mantık yoktur. E, Ama sağlamanız gerekiyor çünkü Satürn arkadan geliyor ve bu hayalinizi durdurmaya ya da sorgulamaya geliyor. Bunu belirteyim. Bu gökyüzü hareketi esnasında Venüs'ün de Satürn'le birlikte e, olduğunu ve Venüs'ün ileri pozisyon hareket e, kazanma üzere hamle yaptığını görmekteyiz. Yani daha doğrusu durağan olduğunu görmekteyiz. Venüs durağan ve yirmi Nisan'dan sonra Venüs harekete geçecek e, ve e, tekrar Satürn esaretinden kurtulmak için bir hamle yapacak yirmi Nisan'dan sonra. Yani bu ne demek oluyor? Altını feriştah gelse durduramaz arkadaşlar. Altın yukarı doğru hareket etmeye başlayacak. Ee, bunu belirteyim. Bunun yanında ekstra olarak Venüs tabii ki Koç burcuna girdiği zaman her zaman bir atraksiyon yapacaktır. Ee, veya Merkür Koç burcuna girdiği zaman, ama orada bir Neptün de var. Ee, burada bir e, efekt yani burada uyguluyor. Yani e, sana bir şeyleri görmeni, bazı gerçekleri görmeni. Aynı bu neye benziyor biliyor musunuz? Merkür, Merkür Neptün Koç burcu kavuşumu. Hani Merkür Neptün Koç burcuna kavuşursa böyle yani hızlı bir şekilde kalkıyorsun, ayağın kayıyor, bir anda düşüyorsun falan gibi bir şey olabilir. Yani senin o anda gördüğün şey serap da olabilir. Hani e, bu e, bir hayal, e, hayalin peşinden koştuğunu gösteriyor ama e, bu noktada e, yaralanabilirsin. E, o yüzden dikkatli olmanı, mantıklı olmanı tavsiye ediyorum ve ağır hareketlerle, yani zemini doldurarak ilerlemeni tavsiye ediyorum. Bitcoin gibi böyle pıst diye çıkıp ondan sonra langırt diye düşme yani. Anlatabiliyor muyum? Şimdi Bitcoin'de o hareketi göreceksiniz bakın. Ee, Bitcoin'de hareketi göreceksiniz. Bitcoin bir anda doksan dört doksan yedi yapabilir ama arkasından tekrar Mayıs ayında e, geri geri gelmeye başlayacak ve bir yataya saracak ve insanları bezdirecek. Yani e, Temmuz ayına kadar bir bezdirme ama burada işi bilen adam çok iyi para kazanabilir. E, bu anlamda. Yani işi bilen adam kazanabilir. Tabii ki burada şimdi bu yayını izleyenlerin kaçı işi biliyor bu konuda tartışma konusu. Şimdi burada ben genel konuşamam e, bu noktada ama e, çünkü düşüyorum diyecek size. Yani Bitcoin'in yapacağı davranış şöyle bir şey olacak. Yani düşüyorum diyecek. Sen short açacaksın. Pını bir anda yukarı çıkacak. Long açacaksın, bir anda düşecek. Yani öyle bir yatayın içine giriyoruz yani Bitcoin döneminde. Yani e, şunu belirteyim. Bu esnada Temmuz ayına kadar altmış üç binleri gören, yani e, altmış üç binlerden maliyetlenme, altmış üç bine yakın yerlerden maliyetlenmeye bakın. Ya da o seviyeye ne kadar yaklaşırsa yukarı doğru yönde hareket gözlemleyeceğinizi göreceksiniz. Bu benden size bir tüyo, yayını buraya kadar izleyenler olsun. Şimdi bunun yanında e, ekstra peki ne bekliyoruz? E, bunun yanında e, arkadaşlar yeryüzünde bütün devletlerle ilgili özellikle e, adalet konusu gündemde. E, dediğim gibi Trump işte açıklama yaptı gümrükte, şöyle yapacağım böyle yapacağım dedi. Yapabildi mi? E, veya ne bileyim hani e, Türkiye'de şu an çok ciddi skandal olaylar konuşuluyor. E, bakıyorum Almanya'dan az önce arkadaşla konuştum. Almanya'da işçiler ayaklanmış. E, ondan sonra bütün dünyada şu an bir ayaklanma söz konusu. Bu ayaklanmalar arkadaşlar bitmeyecek. E, yani bu olay bitmeyecek arkadaşlar. iki bin yirmi altı Şubat'a kadar bitmeyecek ve giderek artarak devam edecek ve bakın arkadaşlar e, devletler e, sistem dönüştürmek zorundalar. En sonunda gelecekleri noktayı söyleyeyim mi sana? İnsanların gözünde bütün devletlerin itibarı sarsılacak ve yok olacak. Zaten birçok insanın artık demokratik inancı bile kalmadı. Mevcut iktidarlar insanların demokrasi, hatta dini inançlarını bile tehdit ettiler. Dolayısıyla artık siyasetçiye güven kalmadı. Yani siyasetçi birçok insanın gözünde artık yalancı, dolandırıcı, nitelikli dolandırıcı konumunda. Hani bak, hani dolandırıcıyı dışarıda arama. Hani ha beni dolandırırlar mı? Ya oğlum komple insanlığı dolandırmışlar. Yani sen hani ne, seni daha fazla nasıl dolandırabilirler ki? Hani nasıl dolandırabilirler? Hani oğlum sen zaten master yaptın bu konuda. İnsan olarak dünya çapında zaten hani siyaset, siyasi figürler e, çok şekilde yani bu hani Türkiye olsun, Almanya olsun, Amerika olsun, hani bütün devletlere baktığın zaman siyasi figürlerin insanlara nasıl bir zulüm yaptığını e, zaten açık açık görmektesiniz. E, dolayısıyla artık güven kalmadı. Gelecek olarak ne var? Bizi ne bekliyor? En sonunda e, arkadaşlar devlet tüm ekonomi sistemleri bakın. Bankacılık, tüm ekonomi sistemleri, tüm siyasi sistemler, otorite rejimlerin hepsi çökecek. En sonunda diyecekler kardeşim bizi yapay zekalar yönetsin. Bak biz oraya doğru gidiyoruz. Çünkü neden? Yapay zeka, ha işte hocam biz işte şeytan diyorlar, deccal diyorlar yapay zeka. Biz şey, vallahi kardeşim geç o konuyu. Bak e, toplum, bak ben toplumsal olarak en sonunda bu noktaya geleceğimizi düşünüyorum. Yani oraya geleceğimizi düşünüyorum. İnsanlar ikna oldu zaten şu an. Yani çoğu noktada herkes işinde yapay zeka kullanıyor. Diyeceğiz ki ya kardeşim devlet yönetirken de yapay zeka kullanıyor. Bu ne ya? Hani bu kadar milletvekiline niye biz maaş veriyoruz? Niye emekli yapıyoruz? Yani niye biz çalışıyoruz? Bizim vergilerimizden bunlar oturduklarında bir bok yapmadığı halde para kazanıyorlar. Yani hayır, yani zaten dolandırıcılık yapıyorlar. Yani bir şey de yaptıkları yok. Dolayısıyla hani bu nitelikli dolandırıcılıktır ve yani bunun hani hukuku, adaleti bilmem nesi sorgulama derecesinde zaten insanların hepsi şu an illallah dedi. E, dolayısıyla en sonunda gelecekleri nokta insanlar bu tabii ki bazı pilot devletler, dünya üzerinde bazı devletlerde pilot uygulamalar görecekler. Öbürkünler de ondan özenecekler. E, ve e, sistem buna doğru evrilecek diye bekliyorum. Yani bu tabii ki hemen bir senede olacak iş değil arkadaşlar. Bu önümüzdeki yirmi yıl içerisinde e, yapay zeka teknolojilerinin özellikle siyaset üzerinde çok büyük rol aldığını ve hukuk sistemi üzerinde çok büyük rol aldığını göreceğiz diyorum. Yani ben gelecekte e, adaleti dahi e, yapay zekalar yöneteceğini e, düşünüyorum. Ha işte hocam bizim bir tarafımıza çip takacaklarmış, bilmem ne yapacaklarmış falan. Ya arkadaşım zaten e, Takmadan da bizi sömürdüler. Yani ya yani daha az sömüreceklerse, benim nereme takacaklarsa gelsinler taksınlar, ben hemen vereyim yani. Hani ben hazırım. Yani çünkü şu anlamda zaten takmalarına gerek yok oğlum. Yani takma takmadan da seni zaten sömürüyorlar. Yani sen millet olarak, sen insan olarak dolandırıldığının hala farkında değil misin? Yani e, işte Plüto Kova'da bu tarz toplumsal isyanlara e, sevk eder e, ve toplumsal kıyımlara sevk eder arkadaşlar ve toplumu güçlendirir ama safları sıklaştırır. E, yani safları sıklaştırır ama yani saf olanları da e, yok eder yani. Yani şey yapar, devre dışı bırakır. E, yani oradaki safları sıklaştırır derken safları yani sıklaştırır. Yani ezer, onları yok eder. E, kalan sahalar bizimdir der ve toplum bu konuyla ilgili güçlenerek doğar. Çünkü ağaç budandığında e, daha gür bir yapıda, değil mi? Daha sağlıklıdır. Ağacı budamak sağlıklıdır. Tabii ki bu yirmi yıl içerisinde e, ya tabii Dolunay'dan şimdi yirmi yıllık süreci konuşuyorum ama Plüto Kova anlamında söylemem gerekirse e, çok büyük toplumsal facialar göreceğiz. E, daha önceki yayınlarımda da bek, e, belirtmiştim. E, yani dünyanın haritası kadar haritası bile değişecek. Yani tufanlar olacak mesela gelecekte Avrupa yok, sular altında. E, yani bunlara hazır olun. Yani bu yirmi yıllık süreç içerisinde bunlara hazır olun arkadaşlar. Özellikle iki bin otuz beş kırk dönemi arasında e, kutup kaymaları bile gözlemleyeceğiz. Şimdi biraz daha günümüze gelelim. E, çok fazla geleceğe gitmeyelim. E, Plüto Mars karşıtlığında o Mars'ın e, Plüto'yu karşıt olarak tetikleyeceğini de görüyoruz Aslan Burcu'nda. Bu bir egosantrik bir çatışmaya dönebilir. Bu dolunay aynı zamanda egosantrik bir çatışma ortaya koyabilir ve toplumsal bir isyanı tetikleyebilir. Bu tetiklemeyi arkadaşlar Venüs'te düze geçtikten sonra o, o, o yirmi Nisan'dan sonra Mayıs ayının e, ilk dönemlerinde, ilk haftalarında birazcık burada görebiliriz. Dediğim gibi e, arkadaşlar Merkür Retrosu'nda, Venüs Retrosu'nda birçok insan adaletsizliğe e, maruz kaldı. Bir sürü şeyler yaşadılar. E, bunların hepsinin e, tekrar gündeme geleceği ve ben salınacaklarını düşünüyorum. Bu süreç içerisinde e, hukuki anlamda sorun yaşayan arkadaşlar e, burada gerçek adalette adalet sorgulamalarını, haklarını talep etmelerini e, öneriyorum ve burada e, haklarını alacaklarını düşünüyorum e, bu konuyla alakalı. Şimdilik söyleyeceklerim bunlar. E, bu dolunayda size özetle şöyle de belirtmem gerekirse arkadaşlar, gerçekçi olmayı, adaletli olmayı ve mantıklı eğer projeler geliştirebilirsiniz bunların kalıcı olacağını, ancak hayaller ve fantazi peşinde dolaşıyorsunuz ve adaletten yoksunsanız e, gerçekten e, çok büyük hüsrana uğrayabileceğinizi ve bu olayın temcit pilavı gibi ikide bir önünüze geleceğini e, hatırlatıyorum arkadaşlar. Hata yapmış olabilirsiniz, hatalar yapmış olabilirsiniz ama bu hatalarınızdan mantıklı bir şekilde ve adaletli bir şekilde e, bunları e, Bu hatalarınızla yüzleşmenizi tavsiye ediyorum. E, hatalarınızdan ders çıkarmanızı tavsiye ediyorum. Aksi halde e, acı çekmeye devam edeceksiniz ve e, bu size acı bir deneyim olarak e, ortaya çıkacak. Yine burada iki bin yirmi altı Şubat'ta arkadaşlar, asıl mesele iki bin yirmi altı Şubat'ta bu her neyse bu konuyla alakalı bu, e, düz, e, bu yaşamış olduğumuz olaylar size çok önemli bir deneyim katabilir ve siz iki bin yirmi altı Şubat'ta çok önemli bir projenin sahibi de olabilirsiniz. Gerçekçi ve adaletçi olduğunuz sürece. Gelecekte arkadaşlar Satürn Koç'ta olduğu için önüm, önümüzdeki özellikle ilk iki buçuk üç yıl e, adaletli olanın ortada prim yapacağını e, ve dengeyi koruyanın e, prim yapacağını e, gözlemliyoruz. E, bunu belirteyim. Satürn'ün Koç burcuna girmesi, Neptün'le birlikte kavuşması iki bin yirmi altı Şubat'ta. Şimdi bunun ilk fragmanını bu Mayıs ayında yaşayacağız. yirmi altı Mayıs'ta e, bir fragman göreceğiz. Bu yirmi altı Mayıs'a kadar olan olaylar Şubat ayına kadar, iki bin yirmi altı Şubat ayına kadar aslında temcit pilavı gibi sürekli gel git gel git yaparak bize orayı biraz temel atacak ve biz bu konunun üzerine bir bina çıkmayı ya da bir proje oluşturmayı e, böylelikle e, sağlamış olacağız arkadaşlar. Herkes projesini mantıklı olduğunu, adaletli olduğunu, e, olup olmadığını. Proje diyorum çünkü neden? Koç burcu arkadaşlar bir girişim. Yaptıkları bir girişimin adaletli olup olmadığını ya da bir ilişki girişimi de olabilir. Çünkü Koç terazi aksı ilişki aksıdır da aynı zamanda. Sen burada bir evlilik veya bir ortaklıkta e, mesela bu dönemde e, hızlı karar alıp evlenilmez. Çünkü neden? Hani gerçekten hani mesela ama sen uzun süredir e, tanıyorsun, yani birliktesiniz, yani atıyorum uzun süredir bir birlikteliğiniz varsa evlenilir. Ama mesela hemen iki gün önce tanıştığım biriyle yani yıldırım aşkı falan oluşturabilir. Güvenmeyin bu yıldırım aşkına. Elinizde patlar yani, onu söyleyeyim. E, dikkatli olmanızı e, öneriyorum. E, ilaç arayanlar ilaç bulacak. Aynı zamanda Şironyen bir Şiron efektini de görmekteyiz. Şironyen bir e, dolunayda olduğunu e, belirtmeliyim arkadaşlar. E, bunları da söyleyeceklerim olsun. E, bu video bu kadar olsun. E, daha başka yayınlarda tekrar kanalımda görüşmek üzere. Bu videoyu mutlaka likelayın ki azmim gelsin, yayın yapayım arkadaşlar. E, e, videoyu mutlaka likelayın ve abone değilseniz abone olun. Veya dislikelayın. Yani ne yapıyorsanız, yani bir atraksiyon, atraksiyon bir şey yapın ki YouTube çünkü algoritma olarak başka türlü tanımıyor arkadaşlar. Bunu da belirteyim. E ben de bakıyorum bir atraksiyon yok. E, dolayısıyla videomu, yani video çekmeyi e, azaltıyorum. E, bu konuyla alakalı like desteği verirseniz daha hızlı, daha birçok içerik size e, belirtebilirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. E, bol kazançlar, sağlık dolu, huzur dolu bir dönem diliyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun.